Fotoğraf çekimi ve simülasyon yapılması. Burada önemli olan şey fotoğrafları aslında standart ışıklandırmalarla hekiminizin çekmesi. Yani öncesi sonrası bir değerlendirme yaparken aynı ortamda çekilmiş, aynı şartlarda çekilmiş fotoğrafların değerlendirmesinin yapılması gerekiyor. Bizim çektiğimiz fotoğraflar bizim hani biyometrik dediğimiz yüzünüzü o anda olana yakın pozisyonda ve oranda göstermek burada amacımız. Mutlaka yüzün bir analizini yapıyoruz. İnsan yüzünde asimetriler çok sık karşılaştığımız şeyler. Burun ameliyatı kişiye özel planlanan bir şey olduğu için yüz yapısına, yüz hatlarına, oranlarına özel planlandığı için hani bu oranların, bu hatların öncesinde değerlendirilmesi gerekiyor. Yani simülasyon şöyle bir şey. En azından bir yol haritası göstermek anlamında. Ameliyat sonucuyla birebir aynı olması mümkün değil. En azından ne yapılacak, ne kadar yapılacak, yani bunları değerlendirip hastanın isteğini anlayabilmek için simülasyon çok basit düşünülmesi gereken bir kroki, bir yol haritası. Buradaki amaç istenen şeyleri, konuşulan şeyleri göz önünde olmasını sağlamak.